Efendim bir izleyicimiz geleceğimden endişeliyim demiş. Aman efendim endişe etmeyin. Bu ülke büyük ülke. Bakın bu ülke neler yaptı. Bu ülkenin insanı güzel insan. Emin olun boşuna demiyorum patron sizsiniz diye. Bakmayın şimdi bu ülkenin siyasetini bir tencerenin içine, karın tokluğuna sığdırdılar. Muhalefetten de bekliyoruz. Nedir bu ülkeyle ilgili hayalleri, projeleri? Duymak istiyoruz. Bu ülke karın tokluğuna yaşayan insanların ülkesi değil. Tencerenin dolması değil. Emin olun Avrupalılar kadar zengin insanların ülkesi olur. Bu imkana sahiptir. Sadece bu imkanı kullanabilecek beceriye ihtiyaç vardır. Dolayısıyla buna siz karar verirsiniz. Geleceğinizden endişe etmeyin. Bir defa kendinize güvenin. Sonra bir başka izleyicimiz endişeliyim ama sayenizde biraz sakinleşiyorum sesimiz olduğunuz için demiş. Ya biz de öyle düşünüyoruz. Sonra başka bir izleyicimiz bir başka mesaj gönderiyor. Tam endişelerimiz biraz geçiyor diyoruz. Sonra bir fotoğrafta bakıyoruz ki Ertuğrul Özkök karşımıza çıkıyor. Yani ne diyeyim bilmiyorum ki. Efendim devam edelim. Muğla'da vahşice öldürülen üniversite öğrencisi Pınar Gültekin. Biliyorsunuz bu dava sürüp gidiyor. 2 yıldır karar çıkmadı. Fakat bu ülkenin o evladının annesine dava açıldı. Sanık oldu. Niye? Duygularını ifade ettiği için. 4 yıl 4 ayda savcı yememiş, içmemiş, talep etmiş. Ceza istemiş.
Ben Pınar'ın annesiyim. Savcı hakkımda dava açmış. Ben o savcıyı da kınıyorum.
Cemal Metin Avcı tarafından vahşice öldürülmüştü Pınar Gültekin. O davada 2 yıldır karar çıkmazken öldürülen genç kadının annesi hakkında sanığın şikayetiyle başlayan savcılık soruşturmasında iddianame hazırlandı. Anne Şefika Gültekin'in kızını öldüren Cemal Metin Avcı'ya yönelik duruşmada sarf ettiği sözler hakaret ve tehdit suçu sayıldı. Fox Haber'e konuştu anne Şefika Gültekin.
Ben o davayı kamuoyuna vicdanına bıraktım.
27 yaşındaki üniversite öğrencisi Pınar Gültekin 2 yıl önce Muğla'da 32 yaşındaki Cemal Metin Avcı tarafından vahşice öldürüldü. Canavarca hisle ve eziyet çektirerek öldürme suçlarından yargılanan sanık Cemal Metin Avcı tutuklanarak cezaevine gönderildi.
O katil, o cani iftira atmış.
2 yıldır devam eden duruşmalarda ailenin beklediği karar bir türlü çıkmazken son duruşmada da Cemal Metin Avcı'nın mahkemeye yeni deliller sunacağını belirtmesi üzerine duruşma bir kez daha ertelendi. Annenin sanık Cemal Metin Avcı için sarf ettiği sözlerse tehdit ve hakaret sayıldı. Muğla Cumhuriyet Başsavcılığına yapılan suç duyurusu sonrası anne Şefika Gültekin hakkında tehdit ve hakaret nedeniyle iddianame hazırlandı. 4 yıl 4 ay hapis İstenen acılı anne 12 Ekim'de sanık olarak hakim karşısına çıkacak.